İyi günler arkadaşlar. Ben Ömer Faruk Ayrılmak. Bugün sizlerle hop bir dakika. Allahu Ekber, ne bozuyorum videoyu. Bozarım kardeşim. Bu odada ben de kalıyorum. Video bitsin, görüşeceğiz seninle. Tamam. <laughs> Görüşürüz aslanım, görüşürüz. <laughs> Hadi ne istiyorsun söyle çık. Bir şey söylemeyi unuttun. Bir şey. Bir şey. Neyi unuttum? Hemen söyle. Bak zaman geçiyor. Arkadaşlar kanala abone olsun. <laughs> Oğlum bunu mu söyleyecektin ya? Bunu mu söyleyecektin? Evet. Bunu söyleyecektim. Bak kötü bir şey mi söyledim? <laughs> Tamam videodan sonra dövmeyeceğim seni. Tamam iyi. Hadi biz bir kutu açılımına geçelim arkadaşlar. Yani ne tanıtacağımı da unuttum gerçi ama neyse, videonun başında vardı. Unuttun mu? Bu ya, bu şey. Neydi bu ya? Rampage şey Esan R SNR10. Bu. Bu herhalde. Bunu mu arıyorsun? Evet arkadaşlar, ürün şu an kutusuyla beraber karşımızda. İsterseniz bir kutu açılımı yapalım. Aras Kargo'dan geldi. N11'den almıştım. Bu aralar hep N11'den alıyorum. Bilmiyorum, satıcıyı isterseniz linkini koyarım ama çok bir önemi var mı bilmiyorum. Çünkü sonuçta bu ürün kalkabilir, başka birisi satabilir. O yüzden çok da gerekli değil. Hani çok satan kişi de var. O yüzden çok da önemli bulmuyorum ama yine de arkadaşlar isteyeceği için koyarız. Şimdi bu bakayım, çok merak ettim. Hangi renk bizimki? Niye böyle ya? Arkadaşlar bir şey diyeceğim de bu çok değişik, ilginç bir şey olmuş ha. Ben ilk defa hayatımda böyle bir şeyle karşılaşıyorum. Resmen kutu içerisinde kutu ya. Nasrettin Hoca'nın şeyine döndü iyice. Tencere içinde tencere çıkıyor ya. Allah Allah. Belki koruma amaçlıdır. Neyse. Burada açılacak bir şey var mı? Bakalım. Tamam, bunun kutu açılımını hemen şöyle yapalım. Bakayım kutunun üzerinde SNR10. Bunu istiyordunuz siz. O yüzden aldım. Snopy. Bakalım. 2 yıl garanti diyor. Başka nelerimiz varmış? Buradaki bilgilerin bazıları önemli. 40 milimetrelik hoparlörler varmış. Bu önemli. Bunu soran arkadaşlar olacaktır. Tamam. Bir kutu şeyini de açalım. Onu da hafiften hafiften gösterelim. Gerçi kutu açılımındayız. Ben ne diyorum anlamadım ki. O kutu içinde kutu çıkınca benim aklım gitti. Bunu kesmeden açabilir miyim? Yok. Bakalım içinden neler çıkıyormuş.
Ürünün kendisi. Allah Allah. Ürünün kendisi mi çıktı kutudan? Hani öyle diyorlar ya, ürünün kendisi. Bir zahmet kendisi çıksın ürünün. Allah Allah. Arkadaşlar şaka bu, harbi şaka, çıkmıyor baksanıza. Allah'ım ya Rabbim sen aklıma mukayyet ol. 2 saat sonra.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us.
Baksan buraya bantlamıştı. Bak burada bant yok, burada var. Neyse bu garanti belgesidir büyük ihtimalle. Bakayım. Ya bu garanti değil, bu her şey. Bunu at bir kenara. Yalnız ürün şu an gerçekten güzel gözüküyor. Ama bakacağım tabii nasıl bir şey. Başka bir şey çıkmadı kutu içerisinden. Arkadaşlar bakıyorum. Vallahi hani şurası güzel ama dur. Neyse diğer bölümlere geçelim biraz. Bu jack girişlerine bakmadan önce benim bir tane videom var. Kulaklık alırken dikkat edilmesi gerekenler jack girişleri diye bir video. Onu izleyin. Bu çok önemli bir şeydir. Hani bunları alacak arkadaşlar bu kulaklıkları almadan önce basit ama paranızın çöpe gitmemesi için çok çok önemli. Hani hata değil, sadece biz ne aldığımızı tam olarak bilmiyoruz. Şu jack girişleri önemli. Burada ne görüyoruz? 3,5 milimetrelik iki tane jack girişi. Bunlardan birisi yeşil sesin gelmesi için ve ses çıkışı için de mikrofon için de kırmızı yani pembe olan girişi görüyoruz. Şuradaki USB bölümü de ışıklandırma için bize lazım olacak diyorum. Ve kabloya baktı, hani şurada da birleştirme yapmışlar. Bu gerçekten hani aşırı, buna hiçbir şey olmaz onu söyleyeyim. Ama şu kablo keşke örgülü olsaydı. Ama çok ilginç bir plastik, kalın ve dikdörtgen. Dışı da böyle bakın görebiliyorsanız saydam böyle bir şey var. Hakikaten değişik bir kablo olmuş ama güzel olmuş. Onu da söyleyeyim. Evet arkadaşlar, kulaklığın şimdi en can alıcı bölümlerinden bir yerine geldik. Böyle kısaca hani gitmek gerekirse şöyle söyleyeyim. Burası kulaklık bölümü. Burada ışıklandırmamız var. Karşı tarafta da aynısından var. Mavi led. Ve şurası bakın oynayabiliyor hafiften. Burada R yani bu taraf sağ taraf olduğunu söylemiş. Right. Burada demir yani metal Parçalarla tutturmuşlar ve bunun dayanıklı olduğunu düşünüyorum. Kablo da buradan geçiyor zaten. Devam ettiğimizde şöyle baktığımda şurada büyük ihtimalle evet aynen şundan kablo geçiyor. Bakın bu daha sert. Bu daha yumuşak. Bunun içinden kablo geçiyor. Ve burada bakın süspansiyon sistemini görüyorsunuz. Ve hakikaten bu bayağı iyi. Hani kafa için, rahat etmesi için kafamızın en rahat sistemin ben bu olduğunu düşünüyorum. Hani buraya yastık koyuyorlar, yok bilmem ne falan filan. En rahat arkadaşlar ne olursa olsun bu. Çünkü her kafaya uygun. Tabii bu biraz sert mi olmuş diye bakıyorum da yok. İyi. Kullanılabilir. Çok güzel bir bölüm yapmışlar ve hani buranın da hakikaten aynen sert bir plastikten yapıldığını, sağlam olduğunu söyleyebilirim. Devam ettiğimizde evet şöyle devam edelim. Bu tarafta sol taraf ve burada işte yine Rampage SN R10 modeli olduğunu yazmış. Onun dışında şöyle bir farklılık var burada arkadaşlar. Bu tarafta bir mikrofon var. Bu mikrofonun ben çok hani tam ağza doğru olmadığı için hani kullanışlı fakat yine de tam istenilen sonucun anlamayacağını düşünüyorum. Zaten böyle bir hani şöyle şu tip mikrofonlar niye çıkarılır onu hala çözemedim. Hani birçok modelde, birçok oyuncu kulaklıklarında var. Yani neden bu böyledir? Hani hala anlamıyorum. Gereksiz olduğunu düşünüyorum. En iyi ses bence ağza en yakın, hani ağızdan direkt çıkan sesin olduğunu düşünüyorum. Neyse burada baktığımızda hani şöyle de şuraya da bakabilirsek. Burası da bayağı iyi. Hani oradan bahsetmiştik. Şurada bir Made in PRC yazımız var. Çin'den geldi. Çin üretimi olduğu söylenmiş. Devam ettiğimizde en önemli kısmı görüyoruz burada. O da nedir? O da tabii ki buradaki yastıklar ve iç taraf. Arkadaşlar hani ses konusuna daha bakmadım henüz. Kutu açılımını yeni yaptım. Hani yorumlarda konuşabiliriz. Ama şunu söyleyeyim. Pedler kalın. Pedlerin kalın olması iyi. Orada bir sıkıntı yok. Fakat şöyle bir durum var. Bunu bahsetmeden geçmeyeceğim. Yani şu kulaklık üreticileri bakın. Yani neden bunu yapıyorlar ben hala anlamadım. Birçok kulaklık üreticisi. Yani şuraya hiçbir kulak girmez arkadaşlar. Onu baştan söyleyeyim. Yani onun yerine biraz daha büyük yapsalar kulağı kapsayacak. Veya biraz daha ya da en küçüğünü yapın. Yani bu orta modelleri sevmiyorum arkadaşlar. Hani ben onu biraz açık söyleyeyim. Ama tabii bayağı rahat. Çünkü neden? Arkadaşlar şurası kulağınızın çevresine geliyor şu kısım. Kulağınızın çevresine geliyor ve kulağınızı ağrıtıyor. Yani direkt kulak çerçevesine geliyor. Hani hiç kulak içeride durmuyor. İçeride kalmıyor. Direkt üst yüzeyde kalıyor.
Neyse, oraya tekrar bir küçük bir değinme yaparız. Hani bir oyun testi, bir ses deneme testi hemen yaparız şimdi. Baktığımızda ama böyle kaliteli güzel bir duruşu var. Onu da söyleyelim. Fiyatına göre değer mi değmez mi onu bayağı araştırmanız lazım. Oralara ben girmeyeceğim. Neyse, bir testimize başlayalım arkadaşlar. Hep beraber görelim.
Evet arkadaşlar. Yemin ediyorum botları vurmak normalden daha zor ya. Bunu. Baksan kafaya vuruyorsun ölmüyor. Çok ilginç. Arkadaşlar bu arada böyle eğlenceli videolar çekiyoruz. YouTube diğer bir kanalımız daha var. Furylevel diye. Orada komik, eğlenceli Dust 2 videoları çekiyoruz. Neyse biz mevzuya geçelim. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. 40 dakikalık bir maçtan çıktım. Rekabetçi maçından. Bu kulaklıkla oynadım. Ve şunu yapmanız gerekiyor. 40 dakika maç sonunda hani şunu şöyle bir çıkarıp tekrardan takmanız gerekiyor. Çünkü dediğim gibi bu yan taraflar bayağı ağrıtıyor. Hani ses konusunda bir sıkıntı olmadı. Hani sesin bana gelmesine, ulaşmasında. Şu an zaten sesi direkt kendi mikrofonu üzerinden alıyorsunuz. Orada bir sıkıntı olmadı. Ama siz söyleyin adını. Şu kulağı kaplayan tarafta hep çerçeveye baskı yaptığı için kulağı içeriye dahil etmediği için biraz ağrıtıyor açıkçası ve 40 dakika sonunda bir çıkarıp tekrar takmanız gerekebilir kulaklığı kafanıza. Kafa tarafında bir ağrı yok, onu söyledim. Orada bir sıkıntınız olmasın, şeyiniz. Bunun dışında ne söylemek gerekir diye düşünüyorum. Hani alacak arkadaşlara eğer bu fiyata, yaklaşık 70 liralık bir ürün. Bu fiyata ben eğer şey bulurum diyorsanız siz söyleyin adını. Böyle kulağın dışarısından kaplayacak kulak üstü kulaklık bulurum diyorsanız onu alın derim. Onun dışında o da kullanışlı bir ürün gibi gözüküyor. Uzun kullanan arkadaşlara sormak gerekecek burada. Şu an çünkü ben videoyu daha alır almaz çekiyorum. Benim fikirlerim böyle. Hani arkadaşların kulak yapısına göre falan bunları çok soruyor insanlar. Şey yapmak lazım yani arkadaşlar çok, neyse oraya geçeriz diğer bölümde. Şimdi kapanışa geçelim. Arkadaşlar şimdi oyunda görünce habire davet ediyor. Benim de dikkatim dağılıyor. Kapanış bölümüne geçelim. Orada devam ederiz.
Evet arkadaşlar, sizlerle beraber Rampage SN-R10 modelini inceledik. Kulaklık modelini inceledik. İsteyen arkadaşlar olmuştu. Böyle isteklerinizi yazarsanız hani ben de daha rahat seçebilirim, daha rahat alabilirim. O yüzden teşekkür ediyorum. Şunu da söyleyeyim, video bilmiyorum nasıl olacak. Gerçekten ben de videoyu düzenlerken göreceğim. Çünkü hani oyuna girmek falan ayrı bir dert. Bir sürü insan aradı, yorum atıyorlar. Aklım çok karıştı. İlk başta dedim rekabetçide size bir video çekeyim. Oradan şey açtım, Discord'u açtım konuşmak için, şey oldu. Discord'daki arkadaş şeyden açmış, telefondan açmış, hoparlörün yanına mı koydu? Çok yankı yaptı falan. Benim kulaklık gitti. Kazandık maçı ama nasıl kazandık? Yani oynamaya oynamaya kazandık. Hani öyle anlatayım ben size. Video çekerken böyle zorluklar yaşıyoruz. Hani onu da söyleyeyim. Yani arkadaşlar aradı kaç kere falan. Şimdi bir tanesi aradı, o oyunu şey yaptım. Hani o yüzden videoda bir hata varsa kusura bakmayın. Çünkü kafa hakikaten gitti benim. Yani hakikaten gitti. Artık bir de tam şey şimdi zil bile çalabilir. Hani Ramazan falan filan, misafir o bu derken. Yani biraz zorlandık ama yetiştiriyoruz çok şükür. Şimdi fikirlerimizi söyleyelim. Bir kere bu ürüne 72 TL verdik biz. 72 lira ve niye bu durdu? Bak şu şeyi kapatınca demek ki sönüyor bu şeyden dolayı. Şunu ben şimdi açarsam Hardwell'in resmi çıkacak, bana şey atmasın. Şimdi evet arkadaşlar, şurada ışığı yanıyor zaten, görüyoruz. Düşünsene Hardwell bana telif hakkı atıyormuş. Şöyle söyleyeyim. Şimdi söylemeyi unuttuğum bir şey var. Şurada bir ses açma kapama şeyi varmış. Bölümü varmış. Ben bunu görmemiştim. Şu arka kısımda hemen mikrofonun arkasında. O yüzden baktım ilk başta ses gelmiyor falan ama sonra dedim kesin ben yapamamışımdır. Hemen baktım, hallettim. Çok şükür. Şimdi şöyle bir şey söyleyelim arkadaşlar. 72 lira verdik. N11'den aldık bunu. Yaklaşık 75 lira, 70-75 liralık bir fiyatı var bu ürünün. Şunları söylemem gerekiyor. Hani bu fiyata eğer bulabiliyorsanız, hani şunu da göstermişlerdi, hakikaten böyle oluyor. Bulabiliyorsanız dediğim gibi kafa üzerine gelecek. Hani bakın şurada şu an benim bir tane daha dediğim gibi HyperX kulaklığım var. HyperX Cloud 1 bu. 1 serisi 7.1 ses sistemine sahip değil. Bu direkt arkadaşlar kafanın etrafından sardığı için çok rahat. Ama şimdi hakikaten ciddi fiyat farkları var. Bu 250 TL, bu 75 TL. Nerede? Yani işte bu rahatlığı sağlaması için biraz fedakarlık sağlanıyor diyorum.
Bu kulağın etrafına direkt şuraya baskı yaptığı için gerçekten kulaklığı böyle bir çektiğinizde rahatlıyorsunuz. Ama neden bu böyle? Ben bunu hala anlamış değilim. Tüm firmalar bunu yapıyor. Yani neden? Hani neden böyle bu ürünleri getiriyorsunuz? Ucuz diye insanlar alıyor ama yani yarın öbür gün kimse bakmayacak bunların yüzüne. Çünkü gerçekten kulaklık, bak seste bir sıkıntı yok. Ama neden böyle bilmiyorum. Bir de şunu da söylemem gerekiyor. Şimdi çok ürün incelediğim için hani bazılarını da tanıtmadım. Şöyle bir şeyle karşılaştım. Uygun fiyatlı, Çin'den gelen uygun fiyatlı ürünlerde şurada bir şişkinlik var. Şurada bir şişkinlik var. Sebebini bir türlü çözemiyorum. Yani şu kulak içerisinde şurada bir şişkinlik var şöyle. Acaba sebebi ne olabilir? Hiçbir bilgim yok. Hiçbir bilgim. Ama neden öyleler onu bilmiyorum. Hani diğerleri genellikle şeydir. Mesela bunlar bu tür kulaklıklar, hani pahalı kulaklıklar, Logitech'in olsun, diğer kulaklıklar olsun. Onlarda öyle bir sıkıntı yaşamadım. Daha düz içerisi. Hani bu direkt böyle kulağa doğru, içeriye doğru bir gelişi var. Onda bir rahatsızlık görmedim. Dediğim gibi ürün böyle, ışıklandırmasını da gördük. Hani çok bir ışıklandırması yok. Ama alacak arkadaşlara şimdiden hayırlı olsun diyorum. Hani kafa bölümü hakikaten rahat. Fiyatını herhalde hak eden bir ürün diyebiliriz. Çünkü dolar arttı, fiyatlar bayağı yüksek. Hani ben bir şey diyemiyorum arkadaşlar. Şimdi çok soracak işte bunu mu alalım, sen ne düşünüyorsun, sen ne yaşadın arkadaş. Bak en güzeli ne biliyor musun? Ben burada anlatmam. Sana hiçbir faydası olmaz. Bak ben bu ses kaydı şimdi size denenmiş ses kaydı Bandicam'den gelecek. O da gerçek ses kaydı değil. Onu da söyleyeyim. Siz gideceksiniz, en güzeli bunu deneyeceksiniz. Denemeden almayın hiçbir kulaklığı. Çünkü aldığınız an değiştirme imkanı bulamayacaksınız bir daha. Zor yani, çok zor. Belki değiştiren arkadaşlar olur. Orada dikkatli olalım. Sıkıntı çıkmasın. Yani benim kulağımla bana soran arkadaşın kulağı bir kere aynı değil. Boyutu olsun, yapısı olsun, hiçbir şey aynı değil. Yani o yüzden ben de rahat etmedim. Alacak diğer arkadaş rahat edebilir. Bunu alacak belki benden daha küçük bir çocuktur. Belki ne bileyim, belki onun için bu çok güzel bir şey olabilir ama beni tatmin etmeyebilir belki. Diyorum ve iyi bir araştırma, iyi bir yorum, iyi bir araştırma yapıp iyi yorumlara bakıp bayağı şey yapmak lazım ama dediğim gibi ben bu ürüne hani ne iyi ne kötü diyorum, orta diyorum, kendi fikrim. Fiyat bazına da, fiyatına göre de değerlendirmek lazım diyelim ve kapanışı böyle yapalım. Sorularınız olursa cevaplamak isterim. Şimdiden dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Elbet eksik bir bölüm kalmış olabilir dediğim için dediğim gibi kafam gerçekten bugün çok karıştı. Çok dağıldı. Bunları demek istedim.
Ses kaydı çok iyi gelmeyebilir. Ben de kendimden yaptım dediğim gibi. Oyun da hani tamamen bir oyun şeyi değil. Hani CSGO çok oynandığı için ona göre bir video çekmek istedim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın. Böyle biraz mutsuzum, böyle şey oldum. Kafa yoruldu. O yüzden devam edemiyorum. Bitirmem de gerekiyor acilen. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.